Ben Maltepe Gençlik Merkezi'nden Esra. Size daha önce kolay bileklik yapım videosu çekmiştim. Bu bileklik yapımımızın ikinci videosu. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle bileklik iplerimizden bir metre kadar kesiyoruz. Sonra bu ipi ikiye bölüyoruz. Şöyle iki parça çıkartacağız. Sonra kullanacağımız boncukları ipten geçiriyoruz bir parçasından. Şunu şöyle kenara aldım. Daha sonra ben kolay olsun diye şu kasnağa geçiriyorum. Şu şekilde. Böyle. Sonra şu ilk başa şu şekilde geçirip buradan bağlıyorum, bir düğüne düğüm atıyorum. Sonra ilk, ilk kullanacağım boncuğu buraya yerleştiriyorum. Ardından diğer videoda gösterdiğim gibi bağlama tekniğini kullanıyorum. Şöyle alttan yukarıya, bunu da üstten diğer üste çekiyorum. Görüldüğü gibi. Bunu bir defa daha yapıyorum ama bu sefer bu taraftan. Alttan geçiyorum yukarı. Bunu da bu boşluktan geçirip yukarı doğru tekrar bağlıyorum. Sonra diğer boncuğu alıyorum. Aynı şekilde alttan yukarıya, bunu da şu boşluktan yukarıya. Bu sefer diğer tarafı alttan yukarıya, bunu da bu boşluktan geçirip yukarıya bağlıyorum. Görüldüğü gibi bu şekilde altından yukarı, bunu da boşluktan geçirip bağlıyorum. Yine aynı şekilde alttan yukarı, buradan alttan yukarı, bunu da buradan yukarı, gördüğünüz gibi. Diğer boncuğumu alıyorum. Alttan yukarı, bunu da şu boşluktan geçiriyorum. Arada dönüyor ama düzeltebilirsiniz elinizle şu şekilde. Buradan yukarı, bunu da boşluktan Ben son boncuğumu yapıyorum. Alttan yukarı, üstten yukarı. Buraya gelince de bir tane düğüm atıp bitirebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, bilekliğimiz hazır. Bağlama yerini yapacağız şimdi. Şu şekilde getirip ucuca şu kadar bir ip yardımıyla buradan bağlıyoruz. Bu şekilde. Diğer bağlama tekniğiyle aynı. Bunu alttan, diğer ipi şu boşluktan geçiriyoruz. Bu şekilde. Sonra diğer taraftaki ipi alttan geçiriyoruz. Bunu şu boşluktan tekrar düğüm atıyoruz. Bu sefer bu tarafı yine alttan diğer ipin üzerine, bunu da buradaki boşluktan geçirip düğüm atıyoruz. Bu sefer buradan alttan alıyoruz. Diğer ipi de şuradaki boşluktan geçiriyoruz. Benimki oldu. Bakıyorum. Evet, boyu gayet de ayarlanabilir durumda şu an. Fazla iplerimi kesiyorum. Çıkmasın diye de şu şekilde yakıyorum. Bunu da aynı şekilde. Evet. Uçlarına küçük bir düğüm atıyorum. Buradaki ipim biraz fazla. Onu da kesiyorum ve ucuna bir düğüm atıyorum. Görüldüğü gibi benim bilekliğim hazır. Bu şekilde. Size şimdiden kolay gelsin.